Bir dakika, açılıyor. Evet, koronavirüs haritası atıldı yine. Abi nüfusu elli milyonun üzerinde olan... <laughs> İlk sound geldi. <laughs> Çok iyi gelmedi mi? Amına koyayım. <laughs> Çok iyi amına koyayım. Aa, savurdu yatma. <laughs> Şimdi kısa olmuş. Ha, tabii amına koyayım. Bir saat çalsın amına koyayım. Şimdi arkadaşlar elli milyon üzerinde nüfusu olup koronavirüse sahip olmayan iki ülke kaldı. Finallere kaldık artık biliyorsunuz. Ee, birisi Demokratik Kongo Cumhuriyeti miydi? Hangisiydi lan? Demokratik Kongo muydu? Kongo muydu? Kongo'da var mıymış? Kazandık o zaman abi. Evet abi, nüfusu elli milyon üzerinde olup içinde korona olmayan tek ülkeyiz. Kazandık abi. Birinciyiz. Birinciyiz abi. Kongo'ya Kongo'ya fark attık. Çin'le ilgili bir haber var. Ee, bugün Xi Jinping, Çin'in başkanı, reis demiş ki artık beş yüz yetmiş bir tane vaka kaldı Wuhan'da. Şöyle Wuhan'a gelelim. Ben demiş Wuhan'a gideceğim. Bugün mü dün mü ne Wuhan'a ziyarette bulundu kendileri. Evet, orijini temizlendi. Çin'in orijini temizlendi. G G. G G. Çin, Çin yok ediyor. Az kaldı. Çok az kaldı. Çin G G. Bitiriyor baba. Ee, K K T C'de çıkmış abi. Üzdü biraz. Benim annem hemşire biliyorsunuz. Ee, ameliyat maskesi bile veremiyorlar bize dedi. Bakalım ne olacak. Evet, Çin'deki sayı iki haftadır artmıyor. İtalya e, tamamen kapatmış kendini bildiğim kadarıyla. Baya yani full karantina moduna girmişler İtalya. Konuş profesör. Oğlum bir şey anlatmıyoruz amına koyayım. Gördüğümüzü söylüyoruz biz de ya. Amerika'da durum iyi ya. Amerika bayağı iyi aslında. Yani o kadar nüfusa iyi gidiyorlar bence. Almanya'da ölüm oranı yok gibi bir şey. Almanya ne yapıyor bilmiyorum. Oysa domuz yiyor bunlar.
Şu anda bin üç yüz kişi de var. iki kişi ölmüş, on sekizi toparlamış abi. Almanya'da ölmüyorlar reis. Bunlar bayağı iyi. Bağışıklık sistemleri coşuyor demek ki Almanların. Ama hakikaten çok iyi kahvaltı yaparlar. İyi öğle yemeği yerler. Akşam yemezler falan. Sağlamlar yani. Almanlardan umutluyum abi. Bir de İskandinav ülkelerinden umutluyum. Onlarda da bağışıklık sistemi iyidir. Adamlar zaten soğukta yaşıyorlar. Ulan Finlandiya'ya bile bulaşmış. Finlandiya kaç milyonluk ülke ya? Finlandiya'yı geçtim. üç milyonluk Litvanya'ya bulaşmış ya. Bir kişi de varmış. Ve bugün aldığım bir habere göre, biliyorsunuz ben Polonya köyünde, bakın şurada bir yerde yaşadım. Rzeszów var burada. Nerede lan Rzeszów? Subkarpatya'da, Aşağı Karpatya bölgesinde Rzeszów diye bir şehir var. Ulan bulamıyorum amına koyayım, yaşadığım yeri bulamıyorum. Püh rezalet. Bir dakika, bana Lviv'i göster, Lviv'den yürürüm ben. Harita kasmasa keşke. Lan Lviv nerede chat? Ah şurada. Tamam Rzeszów ha. Kanka Rzeszów'da bir tane varmış. Rzeszów'da bir tane varmış. Benim ufak minnoş tatlı Rzeszów'umda bir tane vaka bulunmuş. Krakow'da zaten varmış. Krakow turistik bir yer. Krakow'da olmazsa şaşırdım. Evet, korona, korona, korona. Evet, ikinci ikinci e, vatanımız olan e, Uganda'da durumlar ne? Gerçi Afrika'nın çoğu yerinde var gibi be bro. Baksana. Kuzey Afrika zaten G G. Güney Afrika'da da çıkmış. Kıyı şeridi G G. Arap Yarımadası G G. Şimdi Suriye'de yok dersem pek inandırıcı gelmiyor. Bence vardır ama şu anda başka dertleri var. Zannetmiyorum ben koronayla moronayla uğraşacaklarını. İran bayağı kötü durumda ya. İyi toparlamışlar aslında. Ama ölüm oranı çok yüksek abi İran'da.
Росомаха.
yüzde ikiden fazla değil mi bu sayı? Sıçtınız mı, osurdunuz mu? Bu nasıl bir koku ya? Ay Mira, sıçtın mı gerçekten? Yayından önce çıkardım kızım seni. Sıçtın mı sen?